Herkese merhaba arkadaşlar. Arma 3'e hoş geldiniz. Bugün sizlere modlu Zeus nasıl yapılır onu anlatıyor olacağım. Achilles modunu kullanıyoruz. Achilles modunun kullanımında gördüğünüz şekilde modlardan Achilles yazıyorsunuz. Ve CBA3 ile beraber Achilles'i launchlıyorsunuz. Olay bu. Evet, şimdi o şeyi de bitirdikten sonra modun nasıl açılacağını da gösterdikten sonra geldik Zeus gözüne. Ne yapıyoruz şimdi? Öncelikle teleport olayını göstermek istiyorum size hızlıca. Buradan modüllere tıklayıp tele yazdığınız zaman Create Teleporter ya da Teleport diye iki tane seçenek çıkıyor. Create Teleporter'ı kullanacağız. Alfa değil, havaalanı lanı o oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Havaalanı noktasını koyduk. Bir tane de mesela şuraya bir tane koyalım. Köy. Köt yazdım. Olsun. Klavyeye düzgün basmayı da bilmiyorum. Ne güzel. Şimdi buradan geldiğimiz zaman teleport to köt dediğimiz zaman ya da <laughs> köy dediğimiz zaman bu noktaya teleportlanmış oluyoruz. Geri tıkladığımız zaman da havaalanına tıklayabilirsem geri tıkladığımız zaman da havaalanına gitmiş oluyoruz. Güzel, kolay, küçük bir trik kullanabilirsiniz arzu ederseniz görevlerinizde. Eğer taşıma birliğiniz yoksa bir yerden bir yere arkadaşlarınızın hızlı gitmesini istiyorsanız güzel bir yöntem olabilir. İkinci seçenek, seçenek demeyeyim de ikinci özellik yapacağımız insanları editörde yerleştirilmiş objeleri Zeus gözünde görmek. Add yazıyorsunuz modül bölümüne. Buradan add remove editable objects, mod, ekle ya da remove. Ekledikten sonra şey yapabilirsiniz, çıkartabilirsiniz tekrar. Range, mesafe, all objects in mission de diyebilirsiniz. Bütün o haritadaki objeleri açabilir bu. Type olarak da bunu ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. All demenizi sakın ha demeyin lütfen. Özellikle co-op sunucularında çok yapıyorlar. Çok fazla yapılan bir hata. Bunu yaptığınız zaman bütün yerleştirilmiş kum torbalarından tut arabalara, modüllerden her şey, unitlere, bütün her şey Zeus gözünde görünür oluyor. Ve birinin yanlışlıkla bir modülü silmesi büyük sıkıntılar yaratabiliyor. Dolayısıyla lütfen ve lütfen eğer all objects in missions yapıyorsanız bunu ne istiyorsanız, units istiyorsanız units'i açın. Tamam mı? Eğer bunu arabalar istiyorsanız arabaları açın. Ama lütfen ve lütfen hiçbir zaman game logic yapmayın. Tamam. Bu büyük sıkıntı. Bunu ekledik. Şimdi ben burada kendimi görebiliyorum. Kendimi aynı zamanda remove edebiliyorum. Bu şekilde kendimi tekrardan Zeus gözü. Bu tamamen Zeus gözünde görünüş ile alakalı bir muhabbet. Evet, bunu anlattık. Şimdi artillery muhabbetine gireceğiz. Çoklu artillery atışı istemiştiniz. Onu hemen şöyle gösterelim. Artillery'e tıkladık. MLRS kullanalım. 2 adet. Bunları birbirine bağlı. Hatta 3 adet yapalım. Değil mi? 3 adet yapalım.
Şimdi buraya geldik. Burada Fire Support'a giriyoruz. Fire Support'ta Create Target, yani hedef oluştur diye bir özelliğimiz var. Şimdi bunlar yakın mesafeye büyük ihtimalle, tamam, o zaman şurayı vurdurtalım. Target Alpha'yı verdik. Bunun adını değiştirebilirsiniz. İşte şurası diyebilirsiniz. Burası diyebilirsiniz. Target Alpha'yı dedik. Şimdi buradan ne diyoruz? Artillery Fire Mission diyoruz. Tıkladık buraya. MLRS Sandstorm'ları kullanıyoruz. Eğer Mortar da varsa bu grubun içerisinde ya da Sokor varsa bunları ayırmak için, yani Sokor'un seçeneği çıkar orada, Mortar'ın seçeneği çıkar, MLRS'in seçeneği çıkar. Onları işaretleyebilirsiniz. Number of units involved, dahil olan, atış yapacak olan birlik sayısı 3 dedik. Round 5 dedik. Evet, 203 mm roket atacaklar. Target, alpha, precision, o isabet oranı. Bunu ben böyle 250 metre yapacağım. Gönder diyeceğim. Sırayla atacaklar büyük ihtimalle ama bu gönderdikten sonra onlar göndermeye başlayacak gibi. Ha, bu da pozisyon alıyor. Bu da şimdi büyük ihtimalle pozisyon alacaktır. Evet, o da geliyor. Füzeler, roketler geliyorlar. 150 metre çapında bir alanı buralarda bir yerlere düşecek o mermiler. Olay bu. Bakalım. Hop, buralara düşüyor. 3 tane mermi. 5 tane mermi. Birisi buraya düşüyor. Diğeri de buraya düşüyor. Tam ortaya. Yani bu şu alanı 100 metre yaparsınız. Mesela tekrar deneyelim hemen hızlıca. Artillery Fire Mission dedik. Bunu dedik. 50 metre hatta yapalım. 5 atış dedik, tamam mı? Bunlar buraya 50 metre çapında bir alana 5'er tane mermi yollayacaklar. Şimdi olayları da bu. Bayağı da hızlıymış bunların süreleri. Ve kesildi. Vurmaya başlayacak. 50 metre çapında bir alana vuracaklar. Şu civarlara düşecek işte hepsi. Tabii bu örnek olarak <laughs> gösterdim. Bunu lütfen böyle 5 tane atış MLRS'ten 50 metre gibi bir alana yapmayın. Buradaki piyadelerin canını okursunuz. Güzel de küfrederlerse sakın öyle bir şey yapmayın. Şimdi bunu geçtik. Ondan sonra Buradan bir tane ne yapalım, ne yapalım? Buradan bir tane Fire Team çıkartalım. Tamam. Infantry. Şuradan Fire Team çıkartalım. Fire Team'i koyduk buraya. Ondan sonra bir tane buraya target koyacağız. Create target diyoruz. Şu nokta olsun. Bravo. Şimdi buradan Suppressive Fire'a tıklarsak bu adamları baskı ateşi kurmasını sağlayacağız. Suppress dediğimiz zaman bravo noktasını crouch pozisyonunda line up olsunlar. MX3GL büyük ihtimalle sadece takım lideri atacak. Talking Guns 20 saniye. MX'lerle ateş ederlerse iyi olur. Hepsi birden. Line up olduktan sonra atış başlayacak diye tahmin ediyorum. Evet. Ayrı gruplara böldü hepsini. Talking Guns. Hepsi sırayla ateş edecek. Yani hepsi aynı anda değil de yavaş yavaş ateş edecekler böyle. Formasyon bitti. Bu atış şeyi bittikten sonra tekrardan tek bir gruba dönüyorlar. Ne yaptılar? Bu bölgeye atış desteği sağlamış oldular. Şimdi şöyle ince bir şey göstereceğim. Bunu diyelim ki şu bölge bu işaretlediğimiz havaalanı bölgesi no fly zone, yani uçuş yasağı olan bölge. Diye düşmanların işte şeyi var. Anti-air sistemleri var. Tamam mı? Bunu yani şöyle söyleyeyim, modüler olarak, manuel olarak nasıl yapacağınızı <laughs> göstereceğim şimdi. Buraya bir tane VLS koyduk. M41 VLS, Vertical Launch System, tamam mı? Bir tane de burada Target Bravo'muz var. Şimdi buraya mesela gelelim. Buraya bir tane atıyorum. Set, Plane, Neofran, Şirka koyalım. Bu şirkayı da bir havaya uçuralım. Tamam mı? Şimdi şirkamız uçuyor. Bu target'ı alıp bu şirkanın üzerine bırakırsak eğer bırakabilirsek tabii. Aa, bırakamıyorum. Yeni target koymam gerekebilir. Bir dakika. Create target dedik. Charlie dedik. Bunu üstüne ateşledik. Gördüğünüz gibi şu anda target Şilka'nın üzerine ateşlenmiş durumda. Ne yapıyoruz? Artillery Fire Mission diyoruz buraya. Bölgeye girdi diyelim. Artillery Fire Mission VLS Charlie noktasına bir round, bir unit, precision 0 metre. Gönder abi.
Bölgeye girmeyecektin tatlım. Bu aletin mesafesi 60 kilometre mi? 600 kilometre mi? Uçuk bir mesafesi var. Yani bu her türlü bunu takip eder. Bir şekilde bir yerinde patlar bunun. Şimdi hedefe gidiyor yavaş yavaş. Arazi takip sistemi var zaten. Önünde dağ falan varsa onu takip edip yukarıya doğru yükselecektir o. Gördüğünüz gibi. Hedefe doğru yükselmeye başladı. Evet, yukarı çıkıyor. Ve patlattı. Bu da küçük böyle bir detay olsun. İsterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi Garrisoning Units. Unit Garrison yapma muhabbeti. Hemen şuradan şöyle müsait bir yere yakalayalım. Evet, burası compound güzel duruyor. Şimdi geldik buraya, CSET'e tıkladık ya da evet, CSET'e tıklayalım. Infantry dedik. Ben buraya bir tane Weapon Squad atalım. Şimdi Weapon Squad, silah birliği attık buraya. Bunları nasıl garrisonlayacağız? Şimdi bunları garrisonlamanın güzel yöntemleri var. Bir tanesi garrison, direkt yukarıya modüllerde gar yazdığınız zaman zaten garrison building instant, search garrison building var. Bir de ungarrison var zaten. İki tane seçenek var. Search garrison dediğiniz zaman en yakındaki binayı arayıp ondan sonra o binaya yerleşirler bu adamlar. Tamam mı? O öyle. Ondan sonra Infantry Weapon Squad buraya koyalım. Bir tane de böyle bir grubumuz var. Buraya da instant diyeceğiz. 20 metre içerisindeki inside only no, fill only yes diyoruz ve binaya soktuk bunları da. Bunlar da direkt hemen hızlı bir şekilde binanın içerisine yerleşmiş oldular hızlıca. Bunları daha sonra isterseniz işte pozisyonlarını değiştirebilirsiniz buradan manuel olarak. Yönlerini değiştirebilirsiniz. Baktıkları pencereleri değiştirebilirsiniz. Konumlarını değiştirebilirsiniz bu sayede. Bu arkadaşlar da ne yaptılar? Bu arkadaşlar da hemen çok şöyle özür diliyorum. Bu arkadaşlar binayı taradılar. Ondan sonra buraya garrison oldular. Olay bu. İki tane hızlı yöntemimiz var dedim. Bunlar kullanılabilir. Bu Search and Garrison, eğer atıyorum yukarıdan drone ile izleniyorsunuz. AI'nin bir anda oradan oraya ışınlanmasını istemiyorsanız tıklayın abi, Search and Garrison deyin. Adamlar manuel olarak girsinler ve içeriye garrison etsinler. Eğer kimse gelmemişse böyle instant'ı kullanarak adamları yerleştirebilirsiniz. Bir diğer güzellik de buradan ungarrison deyip bu arada adamları çıkartabiliyorsunuz. Bu adamlar ungarrison dediğiniz zaman grup liderine tıkladığınız zaman, gruptaki herhangi birine tıkladığınız zaman o grup o binadan ungarrison şeklinde dışarı çıkacaktır. Bunları yola yollayalım şöyle ikisini de. Gelsinler yola. Ne yapacağız? Şimdi mesela roadblock oluşturacağız değil mi? Şuradan gruplara girdik. Buraya tıkladık. Tabi road yazarsam mesela hasty roadblock. Tamam, koyduk buraya bir tane, burada şey var. İki tane dalga var burada. Burada bunlar var. Şeyler kırıldı. Olsun. Bunları böyle çektik. Burada roadblock oluşturuyoruz. Bu adamlar saçmalıyorlar burada büyük ihtimalle. Garip bir şeyler. Grup yaptılar galiba burada. Evet.
Arma AI beni bitiriyorsun beni bazen. Böyle şeyler yapmanız gerekebilir kızlar, haberiniz olsun. Manuel olarak. Evet, şimdi bunda ne yaptık? Hatta şunları da şöyle silelim. Şundan kopyalayalım şöyle. Burada bir tane checkpoint'imiz var. Bu checkpoint'i biz nasıl dolduracağız? Şimdi eğer şunu yapabilirsiniz. Tık ungroup yaptın. Adamları yerleştirdim buraya. Herkes kendi grubunun üyesi olarak duruyor burada, değil mi? Bunu yapabilirsiniz kesinlikle. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat şöyle bir durum var. Daha çok şu işaretler birlik işareti. Bunları şu anda tek bir birliği siz 4 birliğe çıkarttınız. Ve her birliğin oyunda işlem özellikleri var. Her birliğin geçtiği işlemler var. Şimdi birlik sayısını çok tutarsanız sunucunuz o kadar çok işlem yapar. Gerekmedik işlemler yapar. Dolayısıyla bilgisayarınızın, sunucunun kasma, FPS düşme olasılığı artar. Ne yapıyoruz? Bunları birleştirdik. <clears throat> Şu anda bir fire team boyutundalar bunlar. Modüllere geldik. Garrison'a geliyoruz tekrardan. Instant diyeceğiz. Fakat bu sefer 20 metre değil fakat 1 metre diyeceğiz. Ne olacak? Oldukları yerde duracaklar çünkü 1 metre etraflarında bir bina yok. Ondan sonra manuel olarak istediğimiz şekilde bu adamları buralara yerleştireceğiz. Yönlerini belirleyeceğiz. Daha sonra atıyorum derim ki sen çömel abicim. Sen de çömel. Sana zahmet. Bu adamları da istediğimiz gibi çömelttik. Bu adamlar şu anda hiçbir şekilde buradan hareket etmezler. Saldırı altında olsalar bile hareket etmezler şu anda. Ungarrison dersem tabii hareket edeceklerdir. Ayrı mesele. Bunların da olayı bu. <clears throat> Şimdi başka ne gösterecektik? Başka bu bölümlük aslında bir şey göstermeyeceğiz. Çünkü her şeyi zaten bu bölüm için yazmışım. Teleport demişiz. Artillery fire yaptık. Garrison'ları yaptık. Suppressive fire yaptık. Görmek istediğiniz, merak ettiğiniz bölümler, yani böyle konular varsa onları lütfen yorumlarda yazın. Ki bir sonraki bölümü ona göre planlayayım, ona göre çekeyim ben de. Teşekkür ediyorum izlediğiniz, katıldığınız için. Bir sonraki Arma videosunda, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.